Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte iPhone'larda kesinlikle bilmeniz gereken, yapmanız gereken böyle basit ama önemli ayarlar var arkadaşlar. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Uzun bir video olmayacak. Part part basit anlatımla eğer bir iPhone'unuz varsa yapmanız gerekenleri bu videoda anlatıyorum. Öncesinde videoyu aşağıdan beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilirsiniz. Uzatmadan videoya geçelim.
Evet, şimdi ilk ayarla başlıyoruz. Bu ayarlar aslında hayatınızı kolaylaştıran ve iPhone'unuzu daha verimli kullanmanıza olanak sağlayan ayarlar olacak arkadaşlar. Tabii ki de ilk ayarımız bir internet paketi ile ilgili. Çünkü benim internet paketim çok hızlı bitiyordu ve şimdi sizlere internet paketinizin daha az tükeneceğini söylemek istiyorum bu ayarlar sayesinde. İlk olarak ayarlar kısmına gidin arkadaşlar. Buradan hücresele gelmeniz gerekiyor. Geldiniz. Aşağıdaki kısımdan iCloud Drive'ı kapatmanız gerekiyor. Çünkü Wi-Fi'ye bağlı değilken hücresel ağı kullanıyor. Bu gerçekten çok önemli. Ayrıca Wi-Fi desteği de kapatın çünkü Wi-Fi bağlantısı zayıf olduğunda yine hücresel veriyi kullanıyor. Sonrasında aşağıya uygulamalar kısmına ve buradan App Store'u bulmanız gerekiyor. Buradan uygulama indirmelerini kapatın arkadaşlar. Aşağıdan hücresel veriye gelin. Otomatik indirmeleri de kapatın. Çünkü hücresel verinizden yemesin. Ve sonrasında otomatik video oynatmayı sadece Wi-Fi yapın. Diyelim ki telefonunuza bir çağrı geldi. Ancak bu çağrıyı fark etmediniz. Bir titreşimle geri bildirim almak istiyorsunuz. Mesela biri telefonunuzu açtığında veya sizlere bir çağrı geldiğinden telefonun bir ufak bir titresin istiyorsunuz, değil mi? Bunu yapmanız için yine ayarlar kısmına geliyorsunuz. Uygulamalar kısmından telefonu buluyorsunuz. Biraz aşağıya kaydırdıktan sonra bakın burada dokunuşlar kısmı var. Eğer bunu aktif ederseniz biri sizi aradığında ufak bir titreşimle geri bildirim alıyorsunuz. iPhone'lar sağlığınıza da çok önem veriyor. Mesela iPhone on dört üstü bir cihaz kullanıyorsanız düşme algılama kaza özelliği de var arkadaşlar. Bunu otomatik yapıyor ama acil S O S kısmından kesinlikle bu ayarları yapmanız lazım. Şimdi ilk kısımda burada aslında düğmeye beş kez basarak ara. Mesela Allah korusun başınıza bir olay geldi. Güç düğmesine bir, iki, üç, dört, beş hızlı hızlı bastığınız esnada bir acil yardım servisi aranıyor. Bu bilmemiz gereken bir detaydı. Sonrasında aşağıya geliyorum. Ciddi trafik kazasından sonra ara kısmı var. Eğer Allah korusun bir kaza geçirirseniz iPhone'unuz mikrofonları ve içerisinde bulunan jiroskop sensörünü kullanarak bir kaza olduğunu varsayıyor ve otomatik olarak acil servisi arayabiliyor. Burada acil durum kişisini de eklemeniz gerekiyor. Çünkü burada sizin kullanmış olduğunuz ilaçlar, belli başlı alerjileriniz, hastalıklarınız sağlıkta görünüyor ve acil durumdan gelen insanlar bu bilgilerinizi görebiliyor. Sizlere o an anlık müdahalelerde bulunabiliyor. Diyelim ki iPhone'unuzla bir video çektiniz. Arka plan sesleri epey bir fazla. Sizleri rahatsız eden bir dip ses var. Bunu iPhone'da düzeltmenin de bir yolu var arkadaşlar. İlk olarak buradan üç çizgiye basıyorsunuz. Ses mixi kısmı var.
Bu kısımdan sesleri direkt olarak sinematik, stüdyo veya kadraj olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradan seviyesini de ayarladıktan sonra artık gürültülü bir ortamda ses bile kaydetseniz sesiniz bu özellik sayesinde çok daha net, temiz çıkacak. Eğer iPhone'da bir depolama sorunu yaşıyorsanız bunu da çözmenin basit bir yöntemi var. İlk olarak ayarlardan genel, sonrasında iPhone saklama alanına gelin. Şimdi benim telefonum beş yüz on iki gigabaytlık bir alana sahip ve iki yüz seksen bir gigabaytı kullanılıyor. En çok yer kaplayan uygulamaları görüyorsunuz. Mesela Genshin Impact'te artık oynamıyorum. Bunu bir silmem lazım. Ama zaten asıl olay bu değil. Bunu bir silelim. Şimdi bakın, CapCut tam on yedi gigabaytlık bir alan kaplıyor. Bu niye kaplıyor? Mesela D J I, bunlar gerçekten çok fazla. Bunları istemiyorum. İlk olarak şöyle bir CapCut'a gelin. CapCut'ta benim projelerim burada gözüküyor. Hemen bu projeleri bir yavaştan sileyim. Seç diyelim. Şimdi CapCut'taki projelerimi seçtim. Buradan çöp kutusuna taşı diyorum. Çöp kutusuna geliyorum. Buradan da silmem gerekiyor. Buradan da silme işlemini gerçekleştirdim. Tekrardan iPhone saklama alanına geliyorum. CapCut şu anda listede gözükmüyor arkadaşlar. Bakın bir nokta kırk sekiz gigabayta düşmüş. Yani toplamda on altı gigabaytlık bir alan sildim. Mesela Netflix, işte Amazon, bu tarz uygulamaların içerisinde de indirmiş olduğunuz dizi filmler varsa eğer izlemiyorsanız hala bunları silin. Bu kısımda daha fazla yer açmış olursunuz. Artık iPhone'unuzda istediğiniz bir müziği zil sesi yapabiliyorsunuz. Bunun çok basit bir yöntemi var. YouTube'a girin, bir müzik seçin. Bu müziğin şöyle bir bağlantısını kopyalayalım. Safari'ye gelin. Sonrasında YouTube M P üç indir yazarak herhangi bir internet sitesinden bunu indirin. Şu site güzel bu arada, NoTube. Müziğimi indirdim. Buradan paylaş kısmına tıklıyorum. Daha fazla diyorum ve zil sesi olarak kullan diyorum. otuz saniyeden kısa bir müzik seçmemiz gerekiyor. Tabii ki de bu müziği kırpıp biçebilirsiniz arkadaşlar. İşte bu şekilde zil sesi ulaştırabilmek de mümkün. Klavyede girmemiz gereken kısa yollar da var arkadaşlar. İlk olarak sizlere dikteden bahsedeceğim. Dikte sağ alttaki kısım. Buna basarsanız eğer klavyeyi kullanmadan söylemiş olduğunuz cümleleri buraya yazabileceksiniz. Salih nasılsın? Bugün hiç yazmadın kardeşim. Özledik seni gibi bu şekilde siz de parmaklarınızı çok yormuyorsunuz. Normalde bir cümle yazarken baş harfin büyük olması gerekiyor. Siz şu şekilde buna basıyorsunuz büyütüp küçültmek için. Ancak klavye böyleyken diyelim ki araba yazacağız. A kısmına geliyorsunuz direkt olarak şuradan veya şu şekilde parmağınızı hiç kaydırmadan araba yazabilirsiniz. Şimdi kendi adımı yazacağım. Hiç şöyle zahmet etmeden bir de soyadımızı yazalım. Kovic. Görmüş olduğunuz gibi hızlı elimi kaldırmadan kaydırma hareketiyle yazabiliyorum. Diyelim ki klavyeye bir şey yazdınız ama sildiniz. Bunu nasıl geri getireceksiniz? Çok basit bir yöntem var. Üç parmağınızı kullanıyorsunuz. Sola doğru çekerseniz yazmış olduğunuz şey geri geliyor. Bir daha deneyelim. Şöyle üç parmağımı geri çektim. Görmüş olduğunuz gibi yazdıklarım geri geldi. Diyelim ki galerinizdeki bir fotoğrafı P N G veya sticker yapmak istiyorsunuz. Yapmak istediğiniz görseli şu şekilde tutun. Bakın. Şu an bunu aldım. Alttaki çizgiden çat diye buraya geçiyorum. Bunu Salih'e yolluyorum. Çıkartma olarak düzenle diyebilirim. Gönderirim. Gönderdikten sonra Bunu favorilere de kaydedebilirim. Kilit ekranında bu üç D animasyonu yapmanın bir yöntemi var. Bundan bahsedeceğim sizlere. Birçok kişi çünkü merak ediyor. Bir fotoğraf seçelim. Mesela şöyle Galata Kulesi'ni seçelim. Basılı tutuyorum. Özelleştir diyorum. Bakın şurada küçük bir ikon var. Hemen şöyle göstereyim. Tam şurada. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın uzamsal sahne oluşturuluyor dedi. Bakın <laughs> görmüş olduğunuz gibi bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Hatta biraz daha yakınlaştıralım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi artık bu şekilde hareket ediyor. Hatta mesela buradaki saat kadranını vesaire aşağıya doğru çekip ayarlayabilmek mümkün. Şöyle aşağıda çok çok daha güzel gözüküyor. Bitti diyorsunuz ve bu şekilde artık yeni duvar kağıdınız hayırlı olsun. Vallahi güzel duruyor. iPhone'larda bir kamera problemi var. O da şu arkadaşlar. Kameraya giriyorsunuz. Mesela bir nesneyi çekmeye çalışıyorsunuz. Böyle birazcık yakınlaştırma falan yaptığınız zaman böyle bir lenslerde bir değişim oluyor. Hani görmüşsünüzdür. Şu an olmuyor. Biraz uzaklaştıralım. Bak şimdi bak yakınlaştırıyorum. Bir lenste bir değişim oluyor. Bak görüyor musun? Bunun yaşanmaması gerekiyor. Bunun yaşanmaması için de hemen ayarlar kısmına giriyorsunuz hocam. Kamerayı bulmanız gerekiyor. Kamerayı bulduk. Bak aşağı doğru indim. Ne var burada? Makro denetim var. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Kapalıysa açın. Şimdi tekrardan yine kameraya gelin. Bakın şu sol altta bir emoji çıktı. Makro denetimi. Bu kapanmak zorunda. Bunu kapattığınız zaman bakın hiçbir şekilde o lens geçişi vesaire olmuyor. Çünkü arkadaşlar bunu açarsanız makro otomatik olarak algılandığı için geniş açılı lense geçiyor ve bakın mesela şöyle kendim de geçebilirim bunu ama iPhone bazen otomatik geçiyor. O nedenle bunu kapatmakta fayda var. Efsane bir özellik daha. Diyelim ki internetinizi arkadaşınızla paylaştınız. Karşı taraf da iPhone'sa diyelim ki ama internet kopuyor. Yani kilit tuşuna bastınız. Arkadaşın dedi ki ya şu interneti niye kapatıyorsun? Açsana şu interneti. Sen diyorsun kardeşim ben kapatmadım, kendi kopuyor. Bunun yaşanmaması için karşı taraf ile telefonunuzu Bluetooth üzerinden eşleyin arkadaşlar. Eşledikten sonra yine internetinizi paylaşın. Bu sefer internetiniz kesilmeyecek. Apple ekosisteminde AirDrop gerçekten çok önemli ama karşı tarafa bir dosya atarken bunu daha kaliteli yollamanın bir yolu var arkadaşlar. Şimdi buna paylaş dedik. Bakın şurada bir seçenekler kısmı var hocam. Buna tıklıyorsunuz. Otomatik şu anki en uyumlu. Arkadaşlar bu biçimde şu anki haliyle seçerseniz karşı tarafa olduğu gibi yollar. Yani kalite çok düşmez, bilginiz olsun. Ve son ayarımızdan bahsediyorum. O da Junkman arkadaşlar. Çünkü spam S M S işte Cartut bunlar gerçekten büyük sıkıntı. Bunları engelleyen efsane bir uygulama. Kesinlikle reklam falan değil. Junkman'e giriyorsunuz arkadaşlar. Sonraki diyorsunuz. Şimdi ayarlardan bir açmamız gerekiyor. İzin vermemiz gerekiyor. Junkman'i ve ayarlarda açalım hocam. Bilinmeyen gönderileri tara diyelim. Mesaj filtresi. Buradan Junkman'i seçeceğiz. Ama öncesinde şöyle bir istenmeyenleri filtrele diyoruz. Mesaj filtresi buradan Junkman diyoruz. Tamam mı? Geldiniz sonra uygulamaya tekrar. Sonraki diyoruz. Akıllı filtreyi devreye alıyoruz. Sonraki diyoruz. İşlemleri filtre ediyoruz. Sonraki diyoruz. Tamam diyoruz. Olay bu kadar. Şimdi para vermeye gerek yok hocam. Şu anda akıllı filtreleme açık arkadaşlar.
Sonra gelen mesaj filtrelerini de uygulama üzerinden yine görebiliyorsunuz. Evet, bugünlük sizlere iPhone'lardaki en iyi ayarları anlatmaya çalıştım. Tabii ki bu ilk bölümde, daha fazlasını isterseniz bunu yorumlar kısmına yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Saçma sapan hareketler yapıyorum kamerada ben olmayınca. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ha, bu arada şunu göstereyim. iPhone on yedi Pro Max yaklaşık üç ay falan oldu işte. Hani renk atması vesaire yok. Sadece çok çabuk kirleniyor bak. Mesela şurada diyebilirsiniz ki aa, bunun rengi atmış falan. Öyle bir şey yok. Silince geçiyor. Biraz şurada böyle lekeler falan oluyor kılıf takınca. Bunun dışında herhangi bir problem yok dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.